Çiçek Taksi, bin dokuz yüz doksan beş ile iki bin üç yılları arasında önce A T V sonra T R T ekranlarında yayımlanan, taksi durağındaki şoförlerin hem komik hem duygusal hikayelerini anlatan efsane bir aile komedisi oldu. Yıllar boyunca İstanbul sokaklarının sesi, samimi karakterleri ve sıcak atmosferiyle seyircinin kalbinde özel bir yer edindi. Şimdi o durağın şoförlerinin ve müdavimlerinin bugün hayatlarına nasıl devam ettiklerine hep beraber yakından bakalım. Erol Günaydın. bin dokuz yüz otuz üç yılında Trabzon Akçaabat'ta doğan usta sanatçı, tiyatroda meddah geleneğini televizyon ve sinemaya taşıyan isimlerden biri oldu. Çiçek Taksi'de durağın sahibi Ramazan karakteriyle hafızalara kazındı, son yıllarında Beyaz Melek ve animasyon filmler için seslendirme gibi projelerde yer aldı. iki bin on iki yılında İstanbul'da yetmiş dokuz yaşında hayatını kaybetti. Cengiz Küçükayvaz, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Uşak'ta doğan Cengiz Küçükayvaz, Çiçek Taksi'deki Ömer karakteriyle geniş kitlelere ulaştı. Tiyatroda oyunculuğun yanında yazar ve yönetmen olarak da çalışan sanatçı, sinemada Burçlar ve Hadi Hayırlısı İstakoz'un Haritası gibi filmlerle iki binli yıllar sonrasında da aktifliğini sürdürdü. Bugün hem sahnede hem de televizyon ve sinema projelerinde oyuncu ve zaman zaman seslendirme sanatçısı olarak çalışmaya devam ediyor. Kamil Güler. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Adana'da doğan Kamil Güler, Çiçek Taksi'nin genç yüzlerinden biri olarak tanındı ve ardından pek çok dizi ve filmde rol aldı. Son dönemde Sakla Beni, Mahsusa Trablusgarp, Kimler Geldi Kimler Geçti ve İnci Taneleri gibi popüler dizilerde yer alarak televizyonun aranan karakter oyuncularından biri olarak kariyerini sürdürüyor. Bugün elli üç yaşında ve hala aktif bir şekilde setlerde çalışıyor. Selim Erdoğan. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Kocaeli'nde doğan Selim Erdoğan, Çiçek Taksi sonrasında sinema ve dizilerde sert mizaçlı, güçlü karakterlerle tanındı. Son yıllarda Ramo, Savaşçı, Annenin Sırrıdır Çocuk, Kolpaçino Dört Dörtlük, Hep Yek serisi ve İnci Taneleri gibi yapımlarla hem televizyonda hem sinemada yoğun tempoda oyunculuğa devam ediyor. Bugün elli üç yaşında ve sektörün en üretken yardımcı erkek oyuncularından biri olarak kariyerini sürdürüyor. Ümit Yesin. bin dokuz yüz elli dört yılında Ankara'da doğan Ümit Yesin, tiyatro kökenli bir oyuncu olarak Çiçek Taksi'deki sıcak mahalle karakterlerinden biriyle ekrana renk kattı. Daha sonra Akasya Durağı ve Kalk Gidelim gibi dizilerde canlandırdığı sevecen ve komik tiplerle geniş kitlelerin sevgisini kazandı. iki bin on dokuz yılında İstanbul'da altmış beş yaşındayken vefat edene kadar aktif bir şekilde çalışmaya devam etti.
Gül Gölge. bin dokuz yüz seksen bir yılında İzmir'de doğan Gül Gölge, Çiçek Taksi ile oyunculuğa adım attıktan sonra sunucu ve manken kimliğiyle özellikle televizyon programlarıyla tanındı. Bilgi Üniversitesi'nde film ve televizyon alanında eğitim alan Gölge, ilerleyen yıllarda magazin ve sohbet programları sundu. Günümüzde ise televizyon projelerinin yanında sosyal medyada ve markalarla dijital işbirliklerinde görünmeye devam ediyor. Bugün kırk dört yaşında. Tuna Arman. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İstanbul'da doğan Tuna Arman, Çiçek Taksi'de canlandırdığı renkli karakterle geniş kitlelere ulaşırken tiyatrodan gelen güçlü oyunculuğunu televizyona taşıdı. Kariyeri boyunca pek çok dizi ve tiyatro oyununda yer alan sanatçı, son yıllarda daha çok sahne çalışmalarına ve hayvan hakları savunuculuğuna ağırlık veriyor. Bugün elli altı yaşında ve hala tiyatroda aktif olarak sahneye çıkıyor. bin dokuz yüz elli beş yılında Ankara'da doğan Civan Canova, Çiçek Taksi'deki rolünün yanı sıra pek çok film, dizi ve tiyatro oyununda derinlikli karakterleriyle akıllarda yer etti. Eve Dönüş, Yüreğine Sor ve yetmiş iki Koğuş gibi yapımlarda ödüllü performanslar sergileyen sanatçı, devlet tiyatrolarında oyun yazarı ve yönetmen olarak da üretkenliğini sürdürdü. iki bin yirmi iki yılında İstanbul'da altmış yedi yaşında hayatını kaybetti. Eşref Kolçak, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında bazı kaynaklara göre Moskova'da, bazılarına göre Erzurum İspir'de doğan Eşref Kolçak, Türk sinemasının jönlerinden Yeşilçam'ın ulu çınarlarından biri olarak anılıyor. Çiçek Taksi'de konuk olduğu bölümlerin yanı sıra Kınalı Kar, Kayıp ve Hayalimdeki Köy gibi yapımlarla doksanlı ve iki binli yıllarda da ekranda kaldı. Usta oyuncu iki bin on dokuz yılında Bursa Gemlik'te doksan iki yaşında hayata veda etti. Kayhan Yıldızoğlu. bin dokuz yüz otuz üç yılında İstanbul'da doğduğu yaygın olarak kabul edilen Kayhan Yıldızoğlu, asaleti ve etkileyici sesiyle sinema ve dizilerde genellikle paşa, hakim ya da otorite figürlerini canlandırdı. Çiçek Taksi'de durağa yolu düşen karakterlerden biri olarak göründü. Kariyeri boyunca iki yüz elliyi aşkın yapımda rol aldı. iki bin yirmi dört yılında İstanbul'da hayatını kaybetti. Alev Oraloğlu, bin dokuz yüz elli dört yılında İstanbul'da doğan Alev Oraloğlu, oyuncu Lale Oraloğlu'nun kızı olarak küçük yaşta kamera karşısına geçti ve hem tiyatroda hem sinemada birçok karaktere hayat verdi. Çiçek Taksi'de canlandırdığı karakterle dizinin zengin yan kadrosuna katkı sağlayan sanatçı, kariyeri boyunca İstanbul Şehir Tiyatroları ve çeşitli televizyon projelerinde çalıştı. Günümüzde yetmişli yaşlarında olan Oraloğlu hakkında son yıllardaki projelerine dair ayrıntılı güncel bilgiye ulaşılamadı.